Zeynep?
Bütün kalbimle sana geldim. Beni affeder misin? Bize bir şans verir misin? Seni seviyorum Barış. Barış yani.
Ben de seni seviyorum Zeynep. Zaten biliyorsun ben doğuştan savaş karşıtıyım. Affettim bile.
Evet sevgili dinleyicilerim, bu hafta yine çok özel, çok güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız? Yeni evlenecek olanlar, düğün yapacak olanlar rüya gibi bir balayı sizi bekliyor. Beni arayan ilk çiftimiz muhteşem bir balayının sahibi olacak. Hadi davranın telefonlara. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz dört sıfır üç otuz üç, sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz dört sıfır üç.